Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Ankara'dan sesleniyoruz. Yanımızda eğitim alanında faaliyetlerini gösteren Nazan Hanım var bugün. Hep birlikte şimdi kendilerini tanıyacağız. Başlayalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Nazan Hanım. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Peki Nazan Hanım, bizlere, izleyicilerimize kendinizi ve kurumunuzu tanıtır mısınız lütfen?
Tabii ki. Ben Nazan Çardak, NAZAN Çocuk Akademisi Anaokulu kurucusuyum. Aynı zamanda sosyolog ve çocuk gelişimi öğretmeniyim. Aynı alanda 3. üniversitemi de bitirmek üzereyim bu arada. 8 yıldır bu bölgede Ankara halkına bu hizmeti vermekteyim. Çocuklarımla beraber Karapürçek bölgesindeyim şu anda. Devam ediyorum.
Peki biraz da burada programlarınızdan bahsetmenizi istiyorum, çocuklarla yaptığınız aktivitelerden.
Çocuklarımızla beraber aslında hayata dair olan her şeyi yapıyoruz. Günlük yaşam becerilerinden tutun da yani ben çok hani böyle minimal minimal bahsetmeyeceğim. Çocuklarımızla beraber İngilizce, matematik ders standartları zaten çok üst düzeyde veriyoruz. Lakin bunun dışında ben çocuklarımızın anaokulu kısmında hayatın tamamının özetini öğrenmelerini istiyorum. Ve bütün ne varsa yani böyle kodlayarak gidebilecekleri, kendilerine özgüvenlerinden tutun da konuşma yetisine varana kadar her şeyi anaokullarında öğrenmelerini istiyorum. İlkokula başladıklarında tamamen kendi duruşlarını sergileyecek ve kendi özgüvenlerini belirtecek bir şekilde eğitim sistemini belirleyerek ilerlemeye çalışıyorum ve bu alanda da ilerlemeye sonuna kadar var gücümle devam edeceğim.
Peki çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için. Peki kurum olarak misyonunuz ve vizyonunuz nelerdir?
Kurum olarak öncelikle İngilizce, matematik, Türk dil etkinlikleri, STEAM çalışmaları, günlük yaşam becerileri, bunun dışında seramik boyamadan tutun da birçok etkinliği beraber yaptırıyoruz. Ama en çok hani hedefim bir çocuk mutlu, dünya mutlu düşüncesinden başlayarak ki bu benim sloganım zaten. Çocuklarımın mutlu olabilecekleri ne varsa, yani İngilizceyi severek öğrenmelerini vizyon edindim. Matematiği severek öğrenmelerini vizyon edindim. Mesela matematikte 2 kere 2 4 ederi, çocuk 4'e ulaştığında her rakamda eline bir çiçek alarak o 4'e ulaşmasını hedefliyorum. Bütün çiçeklerle bir buket yapması gerektiğini düşünüyorum. Ve o 4 onun hayatında anlam kazandırmalı. Yani aklında öyle kalmasını istiyorum. Sevgiyle dokunduğumuz hiçbir çocuğun öğrendiği bilgiyi asla unutmayacağını düşünüyorum.
Kurum olarak en önem verdiğimiz olay, faktör çocuklarımızın mutluluğu. Peki burada kaç kişilik bir eğitmen kadrosuyla hizmet veriyorsunuz?
Şu anda sınıflarımda bir öğretmen, bir yardımcı öğretmenim var. Ayrıca yardımcı annelerimizle beraber eğitim veriyorum. 12 kişilik ekibim var şu anda.
Ve okulumuza şubelendirerek devam etmeyi düşünüyorum.
Amacımız kurumsallaşmak. Peki burada güzel bir hizmet veriyorsunuz. Zaten izleyicilerimiz de çocukların yüzündeki mutluluğu birazdan görecekler yan ekranlarımızda. Peki sizin için, yani sizin sektördeki, sizin alandaki en önemli faktörler nedir Nazan Hanım?
Bizim sektördeki en önemli faktör zaten bana göre yine hani aynı konuya değinmiş gibi olacağız ama sevgi. En önemli alan bu. Bunun dışında bana göre eğitimci olarak da bütün eğitimci arkadaşlarıma da tavsiyem tamamen sevgiye odaklanarak bu işi severek yapmalarını istiyorum. En önemli faktör bu. Bunun dışındaki her şey, öğrendikleri bütün matematik, İngilizce, Montessori, regüle sistemi, robotik kodlama, Türk dili etkinlikleri ne yaparlarsa yapsınlar, virgül koyamadan gittikleri, noktalamayla devam ettikleri bir eğitim sistemi olacaktır.
Peki burada verdiğiniz eğitim sisteminden izleyicilerimize, velilere bahseder misiniz biraz?
Tabii ki İngilizce, matematik, Montessori, regüle sistemi, robotik kodlama, Türk dili etkinlikleri, Orff, bale, günlük yaşam becerileri, deney, fen ve proje çalışmaları, bunların hepsini donanımlı şekilde veriyoruz. Sadece yaş gruplarımızda farklılıklar oluyor. Bütün çocuklarımız aynı eğitim sistemini aynı şekilde alıyorlar. Tek farkı her çocuk kendi yaş grubuna, becerisine yönelik eğitim alıyor burada.
Peki Nazan Hanım, burada özel çocuklarımıza ne tür bir program uyguluyorsunuz?
Tabii ki özel öğrencilerimizi ben kurumumda çok kıymetli buluyorum. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Özel öğrencilerim her sınıfımda mutlaka oluyor. Hiçbir zaman özel annemizi de özel öğrencimizi de geri çevirme taraftarı değilim. Sadece tek bu konudaki en büyük incindiğim taraf bölgemizdeki ya da ülkemizdeki bilmiyorum ne kadar çok hani kurum varsa onlara sesimizi de duyurmak isterim. Kurumlarımız özel öğrencilerimizi kabul etmiyorlar ve genelde kontenjanlarımız doldu ibaresiyle karşılaşan annelerimizin burada bir sitemini dile getirmek istiyorum. Özel öğrencilerimiz okulumuzda genellikle raporları iptal edilmiş birçok öğrencim vardır. Onlarla gurur duyuyorum. Annelerimiz de öyle hakeza. Her gün bir fiil mesela kurum işletmecisi olarak da olsun, idarecisi olarak da olsun 24 saat telefonum açıktır ve hepsiyle bir fiil ilgilenirim. Özel öğrencilerimizle de ayrıca özel olarak ilgileniyorum ve bütün kurumlara da aynı şeyi yapmalarını tavsiye ediyorum.
Peki verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz Nazan Hanım. Artık röportajımızın sonuna doğru geliyorum ama bu güzel hizmetten yararlanabilmek için izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
İzleyicilerimiz bize tüm sosyal platformlardan Facebook ve Instagram Nazan Çocuk Akademisi olarak yine aynı şekilde Google sayfamızdan, bu sosyal medya hesaplarımızdan bizlere konum bilgilerimize, telefon numaralarımıza ulaşabilirler. Yine mesaj yoluyla istedikleri soruyu istedikleri gibi bize ulaştırabilirler. Her konuda destek olurum. Şehir dışında bile olsalar manevi olarak her türlü destek olurum kendilerine.
Çok teşekkür ederiz Nazan Hanım, bizleri ağırladığınız için. Röportajımızın sonuna geldik ama öncesinde izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bütün çocuklarımızın sevgiye ihtiyacı olduğunu belirtmek istiyorum. Dünya üzerinde bence en masum varlıklar çocuklar ve hayvanlar. Çocuklara bakarak bence bütün dünyayı güzelleştirebilirler. Geleceğimiz oldukları için çocukları mutlu yetiştirirlerse eminim yeni nesildeki geleceğimiz mutlu olacaktır.
Nazan Hanım'a verdiği değerli bilgiler için, keyifli sohbeti için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.